Çalışanlarına ek maddi ve sosyal destekler için sendikayla bir belediye daha masaya oturdu. İstanbul Esenyurt Belediyesi toplu sözleşmeyle kadınlara ve engelli çalışanlara örnek haklar tanıdı. İkramiyeler sıralandı, ek ödemeler artırıldı.
Bugüne kadar yapmış olduğumuz toplu sözleşme içerisinde sosyal hakları ve maddi haklarının önünde olan bir toplu sözleşme olmuş oldu.
Sözleşme ile kazanılacak mali haklar şunlar. Aylık 12.000 TL sosyal denge ödemesi. Aylık 2.000 TL yemek ücreti. Dünya Emekçi Kadınlar Günü ikramiyesi. İşçi ve Emek Bayramı ikramiyesi. Dünya Barış Günü ikramiyesi. Yılbaşı ikramiyesi. Engelli ikramiyesi.
Evlilik ve çocuk yardımı, eşi çalışmayana, engelliye, engelli yakınına ek ödeme, kadın çalışana özel izinler, 12 bin liralık ek destek. Tüm bu hakları bir belediyede daha çalışanlar toplu sözleşmeyle kazandı.
Okul çağındaki çocuğu olan çalışanlar için çocuk başına 300 TL ek ödeme. Evlenen personele bir ikramiye tutarında ödeme. Eşi çalışmayan personelimiz için aylık 500 TL ek ödeme. Fazla çalışmalarda her saat için 200 TL, emekli olan personele 100.000 TL ödeme, engelliler için %25 daha fazla.
Toplu sözleşmeye imza atan Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer sözleşmeyle memurların elde edeceği örnek sosyal hakları da sıraladı.
Kadın memurlara 8 Mart idari izin, ek 2 hafta doğum izni, özel eğitim ihtiyacı olan çocuklara eğitime götürülüp getirilmeleri konusunda izin kolaylığı sağlanması. Engelli veya birinci derece yakını engelli olan personele bir ikramiye ödenmesi, tıbbi cihaz, protezler için yardım. Adım adım burada bir model uyguluyoruz.
KESK'e bağlı Tüm Belsen'le yapılan sözleşmenin imza töreninde geçmişte bu hakları talep eden taraf olan Ahmet Özer bu kez talebi yerine getiren bir başkan olarak konuştu. Esenyurt'un artık olaylarla değil örnek imzalarla belediyecilikte model olacağını savundu.
Esenyurt'a Esenciles adını takmışlar. Biz bunların hepsini ortadan kaldıracağız. Çalışabilmeniz, motive olabilmeniz, çoluk çocuğunuza ekmek götürebilmeniz için helali hoş olsun size.